Ne haber aşkım?
İyiyim aşkım, sen nasılsın?
İyiyim işte ya.
Ben de merak ettim seni. Aşkım?
Ha söyle aşkım.
Biraz dalgın gibisin, ne oldu aşkım?
Yok bir şey ya, yorgunum biraz.
Yok yok, başka bir şeyler var sende.
Yok bir şey ya. Yorgunum yani, yorgunum sadece. Yorgunum biraz.
Yorgunsan uzan aşkım.
Evet iyi dedin ya. Hadi bana iyi uykular.
Ay bir dakika aşkım, bir dakika, bir şey soracağım.
Sor aşkım.
Şimdi 14 Şubat geliyor ya. Biz o gün bir şey yapmayacağız değil mi?
Yok be aşkım. Ne gereği var? Bize her gün sevgililer günü.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Ah, ah, ah.
Ne kadar gereksiz değil mi?
Hadi be. Vallahi öyle ya aşkım.
Öyle aşkım öyle. Bir de ellerinde hediyelerle, güllerle falan dolaşıyorlar. Ne kadar banal değil mi?
Ya para tuzağı resmen ya.
Ben de o gece başka program yaptım zaten. Kızlarla takılırız dedim.
Bravo aşkım, hadi bana iyi uykular.
Ay bir dakika sevgilim, dur dur dur.
Söyle aşkım.
Ya şimdi bizim kızlar soracak sevgilin sana ne aldı sevgililer gününde hediye diye. Yani sen mahcup olma diye söylüyorum. Sonuçta onlar bizim kadar modern değil tabii.
Ha, evet evet. Evet tabii.
Sen şimdi bakarsın değil mi bir şeyler? Hani benim bir tane çok beğendiğim bir kar gözlüğü var. Onu alırsın mesela.
Ya tamam aşkım. Merak etme sen. Alacağım, aldım. Almak üzereyim.
Düşünceli sevgilim benim. Seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum aşkım.